Toprak deyip geçme. Toprak anadır. Toprak yardır. Toprak vatandır. Toprak yoksa işte görüyoruz. Toprak giderse, bayrak giderse, ezan susarsa geriye bir şey kalmıyor. Bu bilinçle yirmi bir yıldır Anadolu irfanını çalıştırdınız. Dağ gibi arkamızda durdunuz. Biz de Allah şahit bütün gücümüzle bu alanı geleceğe taşımak için çok büyük çalışmalar yaptık. İki buçuk milyon kişinin bu sınırlar içerisinde kendi kendine yetmesini sağlamam lazım. Bu nasıl olacak Allah için? İşte böyle olacak. Toprağı iyi kullanırsak olacak. Toprağa bilimsel yaklaşırsak olacak. Suyu yöneten dünyayı yönetecek. Toprağı yöneten dünyayı yönetecek. Biz bu şehirde bunu başaracağız. Nurdağ merkezli bunu yapacağız. Deprem bölgesine iyileştirmeyi yeşil ekonomiyle bunu yapacağız. Bunu yapabilir miyiz? Altından kalkabilir miyiz? Ben sizin bir bacınız olarak sizin emrinizdeyim. Bütün ekip olarak sizin emrinizdeyiz, sizin yanınızdayız, sizin gönlünüzdeyiz. Birlikte başaracağız diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Önemli bir tarım bölgesi Nurdağı ve İslahiye bizim için. Çünkü hem biber açısından hem üzüm açısından moringa yine buradaki önemli projelerden bir tanesi. Pek çok tarımsal ürünümüzü yetiştirdiğimiz bir bölge. Hayat gıdayla devam ediyor ve bunun en önemli unsuru tarım. Burada bizim bu imkanlarımız var çok şükür. Çalışkan insanlarımız var toprağın başında olan e, ve başkanlarımız da, belediye başkanları, başkanımız da e, gerek hayvancılık açısından gerekse tarımsal anlamda mazot, gübre, yem, ne gerekse o anki ihtiyaç neyse sağ olsunlar Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde anında eriştirmek için, ulaştırmak için ihtiyaç neyse o konuda sağ olsun her zaman yanımızdalar, destekçimizler. Ben ona çok, başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ekibine de çok teşekkür ediyorum.
Bu toprak tarama cihazı önden arkaya komut gönderiyor. Gönderdiği komutlarla toprağın mevcutta bizim e, sürümünü, ondan sonra fide dikimini, tohum ekimini, her şeyini rahatlıkla yapabiliyoruz.
Topraktaki besin ne kadar sen faydalanıyor bunun da ölçüyoruz. Ve bir de toprağın analizini yapıyoruz şimdi burada. İkisini karşılaştırıyoruz.
Ya nitrat, klorit, sülfat, amonyum, sodyum, potasyum yokmuş mesela.
İnsanoğlu gidip kan tahlili verdiğinde hangi element vücudunda azsa doktor ona bir reçete yazıyor ya. Aslında toprak da canlı. Topraktaki ölçümlemeler, sudaki ölçümlemeler yapılıyor. Neyi eksik bunun? Bu eksiğin sonunda kalsiyum eksik, magnezyum, potasyum eksik. Buna reçete yazmak gerekiyor. O reçeteyi ziraat mühendislerimiz yazıyor. Bu ne demek?
Bu reçeteye göre verimliliğin artması, rekoltenin yükselmesi ve kendi kendine yeten akıllı tarımı e, altyapısını oluşturmak demek. Her şey topraktan ve sudan başlıyor dediğimizin akıllı tarım altyapısını oluşturduk.